Doğal sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerine dair birinci testimizi çözmeye başlıyoruz. Yukarıdaki toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet, aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılmış. Birler basamağından başlayarak toplamaya başlıyoruz. dört dört daha sekiz, sıfır altı daha altı, sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir. Eldemiz şurada dursun. üç beş daha sekiz, bir de eldeydi dokuz. Yani dokuz bin beş yüz altmış sekiz cevabını vermeliyiz. Verilen toplama işleminde sembollerle gösterilen rakamların toplamı kaçtır diyor. Burada bu işlemde e, verilmeyen basamaklar var. Böyle sorularla karşılaştığımızda biz o işlemi kendimiz baştan başlayarak yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu yapış esnasında neyle neyi toplarsam şu olur diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi birler basamağına baktığımız zaman bir şeyle biri toplamış ve sıfır olmuş. Sıfır olamaz değil mi bir toplamın sonucu? Yani bir ile bir şeyin toplamı sıfır olamaz. O zaman bunun on olduğunu ve eldenin olduğunu düşüneceğim. bir ile neyi toplarsam on olur? dokuzu toplarsam. dokuz bir daha on. onun sıfırı. Elde var bir. beş dört daha dokuz. Bir de eldeydi on. onun sıfırı. Elde var bir. Bu elde ile yediyi toplarsam sekiz yapar. Şimdi sekiz ile yıldızı toplayınca ne olmuş? on beş olmuş. sekiz ile yediyi toplarsam şayet on beş olur. sekiz yedi daha on beşin beşi elde var bir. Bu bir ile ikiyi topluyorum üç. altıyı daha toplarsam dokuz olur. dört iki daha altı. O zaman verilen toplama işleminde sembolle gösterilen rakamlar altı, yedi ve dokuz. altı, yedi ve dokuzu toplarsak dokuz, yedi daha on altı, altı daha yirmi iki. Evet, üçüncü sorumuza geldik. dört basamaklı en büyük çift doğal sayı ile dört basamaklı en küçük tek doğal sayının toplamı demiş. dört basamaklı en büyük çift doğal sayı yazarken en büyük rakam olan dokuzdan başlıyorum. Devamını da yine dokuz diye getiriyorum. Çünkü rakamları farklı dememiş. Ama son basamağa geldiğimde, yani birler basamağına geldiğimde çift olan sekiz yazıyorum. Neden sıfır, iki, dört, altıyı değil de sekiz yazıyorum? Çünkü en büyüğüne ulaşmak istediğim için. İkinci sayımız neydi? dört basamaklı en küçük tek doğal sayı. dört basamaklı en küçük tek doğal sayı aslında bindir. dört basamaklı en küçük doğal sayı bin ama tek olmasını istediğimde burayı bin bir yapmam gerekir. Bunların toplamını sormuş. sekiz bir daha dokuz, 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 dokuz bir daha on. Dolayısıyla vereceğimiz cevap on bin dokuz yüz doksan dokuz olacak.
Geldik dördüncü sorumuza. A sayısından bin sekiz yüz yetmiş altı çıkarmış, B kalmış. B'den on iki bin üç yüz yetmiş dört çıkarmış, yirmi bir bin yedi yüz doksan üç kalmış. Şimdi ilk eşitliğe baktığımız zaman burada hem A'yı bilmiyoruz hem B'yi bilmiyoruz. Burası bizim başlangıç noktamız olamaz. Ama burada bilmediğimiz sadece B var. B'den bir şeyler çıkmış ve bu kalmış. O zaman bizim başlangıç noktamız burası. Ve ne yapacağım? Bakın B'den bunu çıkardığımda yirmi bir bin yedi yüz doksan üç olursa yirmi bir bin yedi yüz doksan üçe bu şu sayıyı tekrar eklersem B'yi elde etmiş olurum. Hemen yazalım. yirmi bir bin yedi yüz doksan üç on iki bin üç yüz yetmiş dört. Peki bize soruda B'yi değil A'yı soruyor diyeceksiniz. Biz eğer B'yi bulursak daha sonra üstteki eşitliği kullanıp A'yı bulabiliriz. Evet, bu işlemi yaptığımızda B ortaya çıkacak. üç, dört daha yedi, dokuz, yedi daha on, altının altısı elde var bir, yedi, üç daha on, bir de eldeydi. on birin biri elde var bir, bir, iki daha üç, bir de eldeydi dört, iki, bir daha üç. Bakın bu nedir? B sayımız. Şimdi ne oldu o zaman? A'dan bunu çıkardığımızda otuz dört bin yüz altmış yedi oluyor. Şimdi yapacağımız şey ne? otuz dört bin yüz altmış yediye bin sekiz yüz yetmiş altıyı eklemek. Şurada yapayım. otuz dört bin yüz altmış yedi bin sekiz yüz yetmiş altı ile toplanacak. altı yedi daha on üçüncü elde var bir. altı yedi daha on üç, bir de eldeydi on dördün dördü elde var bir. sekiz bir daha dokuz, bir de eldeydi onun sıfırı elde var bir. dört bir daha beş, bir de eldeydi altı, üç. Ne oldu? otuz altı bin kırk üç. Yani cevabımız D şıkkı. Sayıların toplamı sorulmuş. Hemen alt alta yazarak, tabii neye dikkat edeceğiz alt alta yazarken? Aynı basamakları alt alta getirmeye. Bakın ben şu an küçükten büyüğe doğru yazdım sayıları ama bunun hiçbir anlamı yok. İsterseniz en küçüğünü en üstte yazabilirsiniz. Bir yanlış olmaz. Şayet aynı basamakları alt alta getirirseniz. Büyükten küçüğe doğru yazmak sadece böyle bir kolaylık sağlar gibi bir şey. Evet, yirmi iki bin yirmi, on bin dört yüz seksen, bin iki yüz altmış. Birler basamağından başlıyorum toplamaya. sıfır, iki, sekiz daha on, altı daha on altının altısı elde var bir, dört, iki daha altı, bir de eldeydi yedi, iki, bir daha üç, iki, bir daha üç. O zaman otuz üç bin yedi yüz altmış olacak.
Evet, altıncı soruya geldik. İşlemin sonucunu sormuş. Buna dikkat edelim. Sıfırdan bir çıkmaz. Buradan onluk almaya geldiğimizde yok. Buraya yüzlük almaya gidersek burada da yok. Buradan bir binlik almış olacağız. Bu binliği dağıta dağıta geliyoruz. Bakın buraya dokuz yüz kalmış olacak. dokuz. Buraya doksan kalmış olacak. Burayı ise onluğunu alıp geldik. Peki burada ne kalmış oldu? üç tane binlik kalmış oldu. Evet, ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan sekiz çıktı bir. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Buradaki üçü aşağı indiriyoruz. altıyı aşağı indiriyoruz. Yani altmış üç bin on dokuz bulmamız gerekiyor. Evet, yani D şıkkı. Yedinci sorumuza geldik. Verilenlere göre K L M N dört basamaklı doğal sayısı kaçtır demiş. A B C sayısına üç yüz seksen iki eklenince bin elli altı olmuş. Yine A B C sayısına iki bin yedi eklenince K L M N sayısı olmuş. E şimdi ben A B C sayısını bilsem buna iki bin yedi ekleyip bizden istediği sayıyı bulabilirim. O zaman önce A B C'yi bulalım. A B C'ye üç yüz seksen iki eklendiğinde bin elli altı oluyorsa bin elli altıdan üç yüz seksen ikiyi çıkarırsam, yani bu ekleneni çıkardığımda A B C'yi bulurum. altıdan iki çıktı dört, on beşten sekiz çıktı yedi. Bakın burada ne kaldı? dokuz kaldı. Öyle değil mi? dokuzdan üç çıktı altı. Zaten burası sıfır oldu. Demek ki A B C sayısı neymiş? altı yüz yetmiş dört. altı yüz yetmiş dörde iki bin yedi eklersek yedi dört daha on birin biri elde var bir. sıfır yedi daha yedi, bir de elde yedi sekiz. altı sıfır daha altı iki. Demek ki iki bin altı yüz seksen bir bizim K L M N sayımızmış. Evet, sekizinci sorumuza geldik. Yukarıdaki çıkarma işleminde çıkan sayının binler bölümündeki rakamların toplamı kaçtır diyor. Bakın şurası eksilen, çıkan ve fark. Bakın eksilenin iki parçasıdır çıkan ve fark. Tabi birbirlerine eşit olmayacaklar, olmak zorunda değiller. Ama çıkanla farkın toplamı eksilene eşit. Şayet ben eksilenden çıkanı çıkardığımda farkı buluyorsam, farkı çıkardığımda da çıkanı bulacağım. O yüzden seksen iki bin yedi yüz altmış beşten yirmi beş bin sekiz yüz doksan üçü çıkarıyorum.
beşten üç çıktı. iki. altıdan dokuz çıkmaz. on altıdan dokuz çıktı. yedi. Burada altı kaldı. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. bir kaldı. on birden beş çıktı. altı. yedi kaldı. yediden iki çıktı. beş. Demek ki çıkan sayı neymiş? elli altı bin sekiz yüz yetmiş ikiymiş. Bana ne diyor? Çıkan sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı. Şurası birler bölüğü, şurası binler bölüğü. Binler bölüğünde beş ve altı rakamları olduğuna göre bunların toplamı on bir yapacaktır. Eksik basamakların olduğu bir toplama işlemi. Bu işlemde toplamın en büyük değerde olması için üçgen yerine hangi rakam yazılmalıdır diyor. Toplamın en büyük değerde olması için ifadesi hemen bize şunu hatırlatmalı. Yani burada toplamın zaten on binler, binler, yüzler ve birler basamağı belli. Sadece burada e, verilmeyen basamak onlar basamağı. Yani burayı büyük yapabilecek şey ne? Onlar basamağını büyütmek. E onlar basamağı burada sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarından birisi. Yani herhangi bir rakam. Ama büyük yapmak için buraya ne yazmalıyım? dokuz yazmalıyım. Çünkü dokuz benim en büyük rakamım. Ve bu şartlarda soruya bir bakalım. altı, dokuz daha on beşin beşi elde var. bir. bir, iki daha üç. Bakın eğer üçgen altı olursa toplam dokuz yapacak. Zaten buraya bir elde artmıyor bakın. Çünkü altı, iki daha sekiz yapıyor. Yani buranın eldeli bir şey olması mümkün değil. Evet, o zaman üçgenimiz ne yaptı? altı oldu. Evet, e, şemalı bir soru vermiş. Bu iki sayıyı toplayıp, bakın toplama işleminin işaretini koymuş. Buraya yazacağız. Burada bulduğumuz sayıdan çıkaracağız. Neyi? otuz sekiz bin dokuz yüz on yediyi çıkaracağız. Ve eşittir işareti koymuş. Böylece sonundaki sayıyı bulmuş olacağız. Önce şuradaki toplama işlemlerini yapalım. on yedi bin beş yüz altmış iki ile yirmi beş bin altı yüz seksen dokuzu toplayalım. dokuz, iki daha on birin biri. Elde var bir. altı, sekiz daha on dört. Bir de eldeydi. on beşin beşi. Elde var bir. beş, altı daha on bir. Bir de eldeydi. on ikinin ikisi. Elde var bir. yedi, beş daha on iki. Bir de eldeydi. on üç. on üçün üçü. Elde var bir. bir, iki daha üç. Bir de burada var dört. Yani kırk üç bin iki yüz elli bir bizim şuradaki sayımız. Şimdi ne yapacağım? kırk üç bin iki yüz elli birden bu sayıyı çıkarmam gerekiyor. kırk üç bin iki yüz elli birden otuz sekiz bin dokuz yüz on yediyi çıkarıyoruz. birden yedi çıkmaz. onlu kaldık. on birden yedi çıktı dört. <coughs> dört kaldı. dörtten bir çıktı üç. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı üç. Şurada iki kaldı. on ikiden sekiz çıktı dört. Şurada üç kalmıştı. üçten üç çıktı zaten sıfır. Demek ki dört bin üç yüz otuz dört bizim cevabımız olacak. Bir çıkarma işleminin sonucunda oluşan sayıya A sayısı değilmiş. Yani bir isim vermiş o sayıya. Sonra diyor bu A sayısından üç bin yedi yüz elli ikiyi çıkarırsam B'yi bulursun demiş. Bize diyor ki A ve B dört basamaklı bir sayı olduğuna göre A ve B'nin toplamı kaçtır? Hemen A'yı bulabiliriz. on beşten sekiz çıktı. yedi. Burada bir kaldı. Buradan alamadık. Buradan aldık. on birden üç çıktı. sekiz. Şurası dokuz. Şurası altı oldu. dokuzdan iki çıktı. yedi. altıdan bir çıktı. beş. Demek ki benim A sayım beş bin yedi yüz seksen yediymiş. B sayısını bulmak için çıkarıyorum. yediden iki çıktı. beş. sekizden beş çıktı. üç. yediden yedi çıktı. sıfır. beşten üç çıktı. iki. Evet, beş bin yedi yüz seksen yedi ve iki bin otuz beş sayılarımız var. Bunları toplayalım şimdi. yedi beş daha on ikinin ikisi elde var bir. sekiz üç daha on bir. Bir de eldeydi. on ikinin ikisi elde var bir. yedi sıfır daha yedi. bir daha sekiz. beş iki daha yedi. yedi bin sekiz yüz yirmi iki bizim sonucumuz, yani cevabımız olacak. Verilen işlemlerde bu sembolü yerine, bu sembolün yerine gelebilecek en büyük doğal sayı hangisidir demiş. Aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle düşünelim. Bundan kaç çıkarsa acaba bu sayı kalır? Önce bir onu bulalım. Sonra yorumlama yapacağız. Şimdi on iki bin altı yüz üçten bu sayıyı çıkarmışız. Bu işareti. beş bin sekiz yüz yetmiş bir kalmış diye düşünelim. O yüzden buradaki çıkanı bulmak için on iki bin altı yüz üçten beş bin sekiz yüz yetmiş biri çıkarıyorum.
üçten bir çıktı iki. Burada sıfır var. on al, onluk aldık buradan. Ne oldu? ondan yedi çıktı. üç. Burada beş kalmıştı. E, on beşten sekiz çıktı. yedi. Burada bir kaldı. on birden beş çıktı. altı. Şimdi eğer burası bir küçüktür işareti olmasaydı, eşittir işareti olsaydı, şuradaki sayımız bizim altı bin yedi yüz otuz iki olacaktı. Şimdi on iki bin altı yüz üçten altı bin yedi yüz otuz ikiyi çıkardığımızda beş bin sekiz yüz yetmiş bir oluyormuş. Ama bize diyor ki çıkardığın zaman beş bin sekiz yüz yetmiş bir olmasın. beş bin sekiz yüz yetmiş birden büyük bir şey olsun. Dolayısıyla bundan daha büyük olabilmesi için ne yapmam lazım? altı bin yedi yüz otuz ikiyi değil de altı bin yedi yüz otuz biri çıkarmam lazım. Tekrar ediyorum. Şimdi burada altı bin yedi yüz otuz ikiyi çıkardığım zaman tam bu olacak. Ama bir tane eksik bir şey çıkarırsak, yani bir tane daha az çıkarırsak burası bir tane daha artmış olacak eşitlik anlamında. Dolayısıyla altı bin yedi yüz otuz ikiyi değil, onun bir tane azını, bir eksiğini çıkarıyorum ki sonuç beş bin sekiz yüz yetmiş birden daha büyük olsun.